Üf. dört saat spor yaptım. Kollar yanıyor, yanıyor, alev, alev.
Peki kardeşim, seni dördüncü saatte durduran şey neydi?
Salon kapandı.
O zaman şöbiyet mi yiyelim, soğuk baklava mı?
Abi ben kendimi şu an seçeneksiz hissediyorum.
Abi saçmalamayın, ben yiyemem öyle şekerli şeyler falan ya. Fitnessçi adamız sonuçta.
Başımıza açtığın işler yetmezmiş gibi bir de şöbiyet de yemiyorsun.
Ben sevmiyorum şöbiyet.
Kardeşim şöbiyet söylüyorum, yiyeceksiniz.
Kardeşim benim zevklerim sizin nezdinizde makul bir zemine oturmak zorunda değil.
Abi şöbiyet bu ya. Yenir yani. Geçen gün buzdolabında götürüyordun şöbiyetleri.
Hiçbir somut delile dayanmayan bu tarz suçlamaların kökünde ben kasıt ararım.
E Muhammed yalan mı söylüyor?
Yalan öyle çok da matah bir şey değil.
Abiler tamam ya. Harun, Kadir, abi abarttınız ama ya. Abi ben size bir çabuk çorba yapayım hemen. Sakinleşelim, kendimize gelelim ya.